Herkese selam, kanalıma videoma hoş geldiniz. Geçen sene Kasım ayından beri ve o zamanlar benim de 500-600 abonem falan vardı. Benden kitaplık turu çekmemi bekliyordunuz. Ama o zamanlar hem kitaplığım bir taneydi. Kitaplığımda da çok az kitap vardı. Şu an sahip olduğum kitapların çeyreği kadar bir kitabım vardı. Belki daha az bile olabilir. O yüzden o zamanlarda çekmem doğru değildi. Sonra tabii benden her ay istemeye başladı. Her ay böyle 5-6 tane böyle yorum geliyor bana. Sonra ben hala şey yapıyorum. İkinci kitaplığımı alınca, ikinci kitaplığımı alınca ve geçen sene Kasım'da da ben şey yazmışım. Ara tatilde ikinci kitaplığımı alacağım, ondan sonra çekeceğim diye. Ama ara tatilde ben ikinci kitaplığı almadım. Sonra devam etti işte Ocak'ta, Şubat'ta, Mart'ta. Böyle devam etti. Yazın alacaktım. Hatta ben yazın bir tane kitaplık sipariş ettim. Ama tedarik edilmediği için kitaplığı bana göndermediler. Siparişim iptal oldu. Bir önceki videomda gördüğünüz gibi izlemediyseniz izlemeyi unutmayın lütfen. Ikea'dan gittim. İki tane kitaplık aldım. Aslında ben almadım, annem aldı. Annem bana doğum günü hediyesiydi. Şu ana kadar aldığım en iyi doğum günü hediyelerinden biri bu iki kitaplık olabilir. Bence çok fazla uzatmadan direkt kitaplık turuna geçelim. Öncelikle kitaplığımın nerede olduğunu size bir göstereyim. Zaten düzenleme videosunda da gördünüz ama şimdi tekrar bir göstereyim. Kitaplıklarımız şu an böyle oldu. Burası bir okuma köşesi oldu bizim için. Şuradaki şu kitaplık benim eski kitaplığım. Bu ikisi hep annemin de, hala da annemin olarak devam ediyor. Bu kitaplığı da aslında annem kullanacaktı. Aslında en alt rafını kullandı. Ama o kadar kitap olmadığı için boş kaldı. Merak etmeyin, ben birkaç ay orayı doldururum zaten. Bu iki kitaplık yeni aldığım kitaplık. Zaten bakın boy farkından da belli oluyor. Bunlar daha uzun ve 2-3 santim daha genişler. Böyle bir alan oldu bizim için. Tepeye böyle süs bir şeyler koyduk. Buraya kendi maketlerimi koydum. Burada Fenerbahçe Stadyumunu gezerken bize verdikleri kartlar var. Öyle burada bir tane şey var. Burayı detaylı göstermeyeceğim. Yani şöyle bir bakın isterseniz. Şöyle bir şey, evde bisiklet de var, evet. Süs için duruyor. Şimdi asıl olay bu iki kitaplığı göstermek. Daha önce hiç kitaplık turu çekmediğim için de biraz yabancıyım. Nasıl yapacağımı da tam olarak bilemiyorum ama Harry Potter rafından başlayalım bence. Bu Harry Potter rafını bence hepiniz biliyorsunuzdur. Eski kitaplığımda da aynen böyle duruyordu. Şimdi de aynen böyle dizdim. Gerçi eski kitaplığımda yanında Rick Riordan kitapları da vardı ama onları kardeşim kendine ayrı bir raf yaptım. Rick Riordan kitapları bana ait değildi. Harry Potter seti bana ait. Burada resimli Sırlar Odası var. Bakın hiç görmediğiniz büyük ihtimal Harry Potter ajandam var. Burada Icebox var. Burada ciltli fantastik canavarlar nelerde nerede bulunurlar var. Ozan Bidan'ın hikayeleri. İngilizce Sırlar Odası. Bunda yeni TÜYAP'tan aldığım bir kitap var. Harry Potter güncesi gibi bir şey bu da. Şöyle kardeşimin arkadaşının bana yaptığı svdbook taşı. Benim kitaplığımın kurucusu olan Harry Potter seti. Ay düştü, boş verin. Narnia Günlüklerinin ilk kitabı Büyücünün Yeğeni, Yüzüklerin Efendisi ve Hobbit duruyor. Burada boşluk olacağı için Hobbit'i böyle çevirdim. Burada tek koleksiyonum olan Harry Potter müzik kutusu var. Şimdi Rick Riordan rafına geçelim. En tepedeki maketlerimi de en son göstereceğim. Rick Riordan rafı tamamen kardeşime ait. Buradaki hiçbir kitap bana ait değil. Yani Şimşek Hırsızı bana ait aslında ama kardeşimin artık yani. Sonuçta o seriye gönlünü vermiş birisi.
Burada çok eskiden kalma Şimşek Hırsızı var. Videolarımda bazen bunu kullanmak yerine serinin diğer kitaplarını kullanıyorum. Kapakları daha iyi olduğu için. Bu Doğan Egmont'tan çıkma hali ve bayağı eski bir kitap aslında. En az Harry Potter'lar kadar eski bu kitap. Annem bana okumam için almıştı ama ben bir türlü okumamıştım. Ben seriyi 7. sınıfta başlamıştım. İlk kitabı okumuştum. İkinci ve üçüncü kitabı kütüphaneden almıştım ama acayip bağlandım ve sürekli o seriyi düşündüğüm için fazla dikkatimi dağıttığını düşünüp kitap okumayı bırakmıştım o zamanlar. Sonra LGS'm bitince tam gaz kitap okudum. Koyalım bunu rafa. Burada da Rick Riordan'ın yazdığı ikinci seri olan Olimpos Kahramanları serisi var. Olimpos Kahramanları serisi Percy Jackson ve Olimposlar serisinden sonra okunmalı. Farklı karakterler var ama yine Percy ve Annabeth de var. Yani o yüzden bağlantılı. Önce bu seriyi okuyayım sonra bunu okuyayım yapamazsınız. Önce bu seriyi okumalısınız sonra bu seriyi. Haberiniz olsun. Burada da Labirent serisi var. Bu rafta bitti. Sırada Nagihan Kabal rafı var. Buraya HGOI serisini koydum. Krallar ve Soytarıların arkasına da ilk aldığım Wattpad kitapları olan bu ikisini koydum. İnşallah yakında buraya Efsaneler ve Lanetler artı yeni Dex baskısı olan Saklambaç ve Sobe de gelir. Burada Efes Yayınları'nın Gençlik Serüveni duruyor. Burada da karton kapak Gecenin Hikayesi serisi duruyor. Geçen sene yazın bunlar 385 TL'ydi. Ciltlerde 485 TL'ydi. Eski takipçilerim bilir. Ben bir ara Martı Yayınları'nın kutulu setini almıştım HGOI serisinde. Onları daha almadan önce şey dedim. Ben zaten HGOI serisini karton kapak almıştım. Devamında karton kapak olarak biriktiririm. Ondan dolayı karton kapak alayım. Bu karar vermemde annem acayip etkiliydi. Ona bu konuda gerçekten çok sinirliyim. Keşke ciltli alsaydım. Neyse. Elimde ciltli olmadığı için Dex baskılarını alabileceğim artık ama yine de keşke siz de ciltli alsaydım. Şimdi devam ediyoruz bir sonraki rafa. Yan tarafta ciltli fantastik kitapları dizdim. Buradakilerin hepsi tamamen fantastik. Burada Powerless duruyor bakın. Videolarımı izleyenler shorts videoda paylaşmıştım. Şöyle bir tık daha bakın kalın. Burada canım kitabım 4. kanat duruyor. 3. kitap 3 Ocak'ta ön satışa açılıyor ama ben hala ikinci kitabı alıp okuyamadım. Burada Yılan ve Güvercin serisi var. İlk kitabı okudum. İkinci kitabı 150'de yarım bıraktım. İnşallah devam edeceğim bu seriyi de. Burada Kızıl Kraliçe'nin ilk 3 kitabı duruyor. Serinin devamını inşallah alacağım ama şu anlık almayı düşünmüyorum. Daha fazla almak istediğim seriler var ve şu anlık okumayı da düşündüğüm bir seri değil. Burada kardeşime ait olan Genç Elitler serisi duruyor. Genç Elitleri de yakın zamanda okudum. Ben biraz önyargılıydım Genç Elitlere karşı. Nedenini bilmediğim bir şekilde. Ancak keşke önyargılı olmasaymışım. Gerçekten çok güzel bir kitaptı. Yani acayip şahane ötesi falan değildi. Çünkü Acının Hükümdarı'na biraz fazlaca benziyordu. Ama yine de ben bayağı sevdim. Yazarın yazım dili falan iyiydi. 3 gün önce de Gül Cemiyeti'ni bitirdim. Gül Cemiyeti'ni Genç Elitler kadar sevmedim ama yine de güzeldi. Burada da Kül Prenses serisi duruyor. Geçen sene okudum ve çok sevdiğim serilerden biriydi kendisi de. Çaprazlama ilerliyorum ve şimdi bu rafa geçtik. Bu da ilk aldığım kitaplardandır kendileri. Kütüphanede alıp okumuştum bunu. Çok sevmiştim. Bunu da sonra aldım ikinci el. Hırsızların Laneti, Hırsızların Yemini öneririm. Çok güzel bir seriydi. Burada Carissa Broadbent rafı var. Favori yazarlarımdandır kendisi. Ama hala Düşmüş Tanrı'nın Çocuklarını okuyamadım. Sinirim bozuldu. Bir sonra serinin devamını pahalı olduğu için alamadım. Sonsuz Yağmurların Şarkısı kitabı var. Gerçekten bu da çok güzeldi. Okuyun. Biraz Slowborn ilerlediği için herkese uygun değil ama ben çok sevmiştim. Burada Köprü Krallığı ve Hain Kraliçe serisi var. Burada da canım kitaplarım Cam Şato serisi. Şimdi diğer rafa geçelim.
Bu raf da yine tamamen fantastik olan raflardan biri. Şimdi burada benim favori serim olan Bilinmeyen Bir Tanrılar serisi var. Üçüncü kitap 2025 Kasım gibi çıkacakmış. Gerçekten duyunca şok oldum ve seri 5 kitap olabilirmiş. Sonra bir türlü okuyamadığım Gümüş Yürek serisi var burada. İkisini de imzalattım. TÜYAP vlogumu izlemeyi unutmayın lütfen. Sonra Epesus yayınlarına geçiyoruz böyle. Burada Kötülerin Krallığı serisi duruyor. Yani ortalama bir seriydi. Çok sevmemiştim ben bu seriyi. Birinci ve ikinci kitabını okudum. Üçüncü kitabını da okurum bir ara. Sonra Epesus yayınlarının bütün devamını çıkartmadığı kitap olan Dikenlerin Büyüsü kitabı duruyor. Bunu geçen sene okumuştum bayağı önce. Yine ikinci kitabını almadığım için bir türlü okuyamadığım Gilded kitabı duruyor. Violet Dikenlerin Melekçesi. Yazar serinin devamını yazmayacağını söyledi. Çok kötü. 2025'te devamının çıkacağını duyurdukları ama bir türlü çıkmayan Belladonna serisi. Benim aşk serim. O kadar çok seviyorum. O kadar çok seviyorum ki bu seriyi. Yani favori serim. Sonra yakın zamanda aldığım Medora Günlükleri serisi var. Ben ilk kitabını yazın PDF bir şekilde okumuştum ve gerçekten çok sevmiştim. Sonra ikinci el bir şekilde uyguna buldum ve aldım. Gerçekten çok güzel bir seri. Herkese öneririm. Ve 12 yaş üzeri herkese uygun yani. Sonra bir serinin 3. kitabı olan Ölümcülün Cesaret Yemini ve yine Merilo'nun bir serisinin ikinci kitabı olan Stilik Savaşçı var. Bunları yer bulamadığım için burada kaldılar. İkisinin de devam kitaplarını alacağım yakında inşallah. Konuşmaktan sesim yoruldu. Bundan dolayı <laughs> 5-6 dakikalık bir mola verdim. Şimdi bu raftan devam ediyoruz. Şimdi burada Ay Günlükleri serisi var. Novellaları eksik ve bu benim gerçekten çok sinirimi bozuyor. İnşallah novellalarını da yakında alacağım. Yani böyle sonra alırım sonra alırım dediğim hiçbir seriyi de bir türlü alamıyorum. Sonra burada sadece ilk kitabını okuyabildim ve devamlı bir türlü okuyamadığım için sinirimi bozan seri olan Açlık Oyunları serisi var. Sonra yine aynı şekilde sadece ilk kitabını okuyabildim. Karavan serisi var. Sonra TÜYAP'tan aldığım ilk Cassandra Clare kitabı var. Kemikler Şehri. Sonra çok ani bir kararla aldığım Hilal Şehir var. Bir kitap sipariş etmem gerekiyordu. Onun yanında almıştım. Kasım ayı kitap alışverişi videosunda hepsini gördünüz zaten. Ama yeni bir şey öğrendim. Cam Şota serisindeki karakterler Hilal Şehir'in ikinci ve üçüncü kitaplarına geçiyormuş galiba. Yani böyle saçma bir şey olamaz. Bu arada ben Cam Şota serisini eski zamanlarda geçen bir kurgu olarak biliyorum ama yanlış mı biliyorum? Yorumlarda beni aydınlatırsınız, çok sevinirim. Sonra yeni favori serim olan Hizmetçi serisi var burada. Buraya kadar fantastik. Burası da biraz bulmaca çözme ama yani tamam, buraya kadar fantastik. Buradan sonrası da gizem, gerilim tarzı oldu. Hizmetçiyi öneririm. 15 yaşın üzerindeyseniz lütfen okuyun ve şu çirkinliğe bakın ya. Burada yine favori serim olan Miras Oyunları serisi var. 12 yaşın üzerindeki herkese uygun. Sonra İyi Bir Kızın Cinayet Rehberi serisi var. Bana ait değil bu arada bu seri. Kardeşime ait. Yine 13 yaşın üzerindeki herkese uygun. Sonra Assassin's Creed oyununun, yani nasıl okunuyorsa artık, kitabı var. Yandaki Wattpad rafına geçelim hadi. Burası da benim Wattpad rafım oldu. Yani yukarıdaki şu kitapları saymazsam burası benim Wattpad rafım oldu. Burası tamamen Wattpad. Burada Karantina serisi var. Kalp Muhafızı serisi, Benim Küçük Sırrım serisi. Sonra Kaybolmuş Ruhlar Sarayı serisi. Yani kapakları çok güzel olsa da içerik olarak hiç sevmediğim Yıldızların Laneti serisi. Wisteria serisi. Persona. Bu ikisini keşke yan yana koyabilseydim ama iğrenç bir görüntü ortaya çıkıyor. O yüzden koymadım.
Persona'nın kitap bu arada çantamda, okula götürmüştüm okumak için. Puntosu acayip küçük, sadece 70'e kadar gelebildim. Sonra Buzdan Kıvılcım var burada da. Burası da tamamen, burası sade klasik Wattpad rafım benim. Buradaki kitapların maratonlarını da yaptım. En azından Kalp Muhafızı serisinin maratonu var. Çok severek okumuştum. İzlemeyi unutmayın lütfen. Yıldızların Laneti serisi maratonu var. Bayağı sinirimi bozan bir maratondu. En nefret ettiğim maraton Yıldızların Laneti serisinin maratonu olabilir. Buzdan Kıvılcım maratonu da kanalımda var. Onu da izlerseniz çok mutlu olurum. Ben çok keyif alarak okumuştum ben Buzdan Kıvılcım'ı. Şimdi diğer rafa geçelim. Burası da tamamen romantik rafı. Yani romantik dışında hiçbir tür yok burada. Beni tekrardan okumaya aşık eden Fangirl kitabı var. Kütüphaneden alıp okumuştum ilk başta. Sonra kendi kitaplığıma da aldım. Eleanor ve Park var. İkisini de okuyun, çok güzellerdi. Joe Green'den Aynı Yıldızın Altında var. Beni ağlatmıştı bu kitap. Çok güzeldi. Öneririm. Sonra favori yazarım olan Sarah Jio'dan Londra'dan Sevgilerle var. Ben Sarah Jio'yu full kütüphaneden okudum. O yüzden elimde sadece bir tane kitabı var. Kütüphanede olmayan kitabıydı bu. Epsilon baskılarını da inşallah yakında alacağım. Sonra Kitap Kurtları var. Daha okumadım. Karışık Kaset var. Çok merak ediyorum. Mia Sheridan'ın kitapları var. Yine çok merak ediyorum. Sonra yeni favori yazarlarımdan Axio'nun 3 kitabı var. Denizin Altına Düşen Kız. Bir tık mitolojik bir kitaptı. Sadece romantik var demiştim ya, yanıldım. Bir fantastik mitolojik bir kitap bu da. Öneririm. 12 yaşın üzerindeki herkese uygun. K-pop seviyorsanız okumanız gereken XOXO ve SF var. SF'i de yakın zamanda okudum. Gerçekten çok güzeldi. Hatta XOXO'dan daha çok sevdim bile diyebilirim. Yine K-pop severlerin kesinlikle okuması gereken Soulmates var. Daha okumadığım Ay Eşleşmesi. Yine Çin mitolojisini anlatan bir kitap bu da. Sihirli Liste. Buradaki çoğu kitabı okudum ama birkaç tane yazı sakladığım kitaplar var. Onlardan biri de Gece Yarısı Buluşmaları. Sonra yine favori yazarlarımdan Lynn Painter'ın Filmlerden Daha Güzel kitabı. Pek sevmedim, Bay Yanlış Numara. Ve daha ikinci kitabını okuyamadım, Aşk Bahsi. Bu yılın favorilerine gören Sil Baştan. Yine 2024 favori kitaplarımdan biri olan Float, Özel Koruma, Satır Aralarında Buluşalım. Bu raftaki tek Türk yazar olan Kübra Berk'ten Operatöre Bağlanıyoruz serisi. Bu rafta böyle. Son rafımıza geldik. Burası da tamamen klasik rafı oldu. Burada eski baskı Jane Austen kitapları var. Çok hassaslar. Özellikle şu kitap acayip hassas. Sonra Kronik Yayınları'ndan aldığım özel Jane Austen baskı kitaplar var. Burada yine Jane Austen'in Can Yayınları ve Anna Karenina serisi var. Burada da babamın 3-4 ay önce oku diye verdiği kitap var. Hala okuyamadım. Sonra küs olduğum arkadaşımın hediye ettiği Gurur ve Önyargı var. Bu annemin kitabıydı. Onun kitaplığından çaldım. Romeo ve Juliet, Carmilla, yine TÜYAP'tan aldım bunu. Sonra iki tane Stefan Zweig kitabı var. Yine TÜYAP'tan aldığım Oz Büyücüsü ve Muhteşem Öz Diyarı, Küçük Kadınlar ve İyi Eşler. Burası da tamamen Türk klasikleri. Burada bir tane kitap eksik bu arada. Onu hocam aldı. Şey dedi, ben bu bölümleri okumadım. Okuyup sana versem olur mu dedi. Edebiyat hocam aldı. Sonra buraya sığdıramadım. Yine annemin kitaplığından çaldım. Hasan Ali Yücel kitabı. Arkadaşımın doğum gününde hediye ettiği Ren Yayınları İki Şehrin Hikayesi. Kardeşimin şiir kitabı ve böyle minik bir mimarlık kitabım var. Bu rafta böyle.
Burayı göstermek için sandalyenin üzerine çıktım. Rafı göstereyim şimdi size. Burada benim yaptığım böyle bir oda var. Böyle minyatür bir oda. Dikiş makinesi falan var. Burada galiba 4 yıl önce ya da 3,5 yıl önce başladığım ama yarım bıraktığım market maketi var. Barbie'ler için yapmak istemiştim ama boş boş kalmıştı. Buradaki kağıtları falan çıkartıp başka bir makete dönüştüreceğim. Boş boş burada duruyor şu an. İlk profesyonel malzemelerle yaptığım maketim duruyor. Burada da birkaç ay önce yaptığım son maket tasarımım var. Burada da böyle birkaç bir şey var yine. Öyle. Büyük ihtimal size çok kısa gelen bir videonun daha sonuna geldik. Daha da fazla kitaplık turu çekebileceğim kadar kitabım olsun inşallah. Herkesin olsun. Beni Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. 350 takipçi bile olamadık orada daha. Gerçekten çok üzülüyorum bu yüzden. Çünkü en çok daha da fazla ilerleyebilmem için, çünkü bu işler genel olarak Instagram'dan yürüyor. Artmak istediğim ama bir türlü artamadığım bir hesap Instagram hesabım. Yazdığım kurgumun Serüven Başlasını okumak için Çizgi Stüdyo hesabımı da takip ederseniz çok mutlu olurum. İlk 11 bölüm yayınlandı. 12. bölümde inşallah 15 tatilde yazacağım. 2025'in yarısına gelmeden kurgumu bitirmek istiyorum. Tabii ki bu taslak bir kurgu oldu arkadaşlar. Bunu da size buradan söyleyeyim. Serüven Başlasını ben en baştan tekrardan yazacağım. Karakterler çok tek yüze ve doğruyu söylemem gerekirse son zamanlarda ana karakterlerim olan Irmak ve Utku'yu hiç sevmiyorum. Yani daha farklı bir davranışları olsun istiyorum. Utku fazla mükemmelliyetçi bence. Her şeyi o yapıyor. Böyle bir şey istemiyorum. Ve bir tık cringe bir hikaye oldu. Ondan dolayı en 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 baştan tekrardan yazacağım ama onun da yazmama bir tık süre var. Yani böyle bir, bir buçuk yıl sonra falan yazabileceğim anca. Beni bir kitap üzerinden de takip ederseniz çok sevinirim. Çekmemi istediğiniz videolar varsa aşağı yorumlara yazmayı unutmayın lütfen. Sizleri çok seviyorum. Bol okumalı günler dilerim. Seviliyorsunuz.